Papıt adamın sana bir sürprizi varmış, hediyesi varmış. Acaba ne getiriyor? İnanmıyorum. Kuş almış Papıt Adam Minel'e. Minel çok tatlı kuş almış. Gel bakalım.
Tamam.
Ay.
Çıkartsana kuşu.
Papıt Adam ne kadar tatlı bir kuş almışsın Minel'e.
Çıkartsana.
Pembe pembe de kafesi var. Ah, uçacak diyor yukarıya.
Neden? Tamam.
Uçmayı seviyormuş.
Tamam gel.
Ay, adını ne koyalım Minel?
Fıstık koyuyor.
Fıstık mı koyalım adını?
Hadi gel açalım. Nerede?
Nerede kuşun? Hani bakalım.
Nerede? Ay.
Ay çok tatlı kızımın kuşu. Papıt adama teşekkür et Minel.
Nerede?
Çok tatlı kuş getirmiş sana. Ay. Çok mu sevdin Papıt adamı getirdi diye kuşu sana? Uzat bakalım, parmağını ısırıyor mu? Ay hiç ısırmıyor. Cici kuşmuş, çok tatlıymış.
Sen. Evet. Hadi çıkartalım mı?
Çıkartamayız diyor. Korkuyormuş kuş Minel, çıkmak istemiyormuş.
Hayır hayır. Çıkartalım. Korkmaz.
Korkuyormuş ama çıkartmayalım. Bak olmaz diyor Papıt Adam. Hadi koy kafesini buraya koyalım. Orada dursun artık, sen istediğin zaman sevebilirsin. Olur mu? Bak burası olsun yeri. Minel istediği zaman sevebilsin kuşunu. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.